Abi herkes tekrardan bir Free Fire Max bölümünden daha selamlar. Tanıttığım bir serimiz vardı. Hatta ilk bölümünde arkadaşlar hesabımın içerisindeki silahları göstermiştim. İzlemeyenler daha detaylı kısmını izleyebilirler. İlk videolarımdan biriydi. Ama ben sizlere hemen şöyle sadece Evo silahlarını bir göstermek istiyorum. Level Max, Level Max, Level Max, Level Max. Yani buradan diğer silahların artık neler olabileceğini, ne kadar silahın olduğu, Orta Doğu ve Balkanların en max hesabı olduğunu bu hesabın anlayabilirsiniz. Bugün ise abi hesabımdaki tüm erkek kıyafetlerini hep beraber bakacağız. Çok da merak ediyordunuz, o yüzden videoya mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve beni Game TV üzerinden de takip edebilirsiniz. Orada oluşturduğum turnuvalara katılabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmının en üstüne Game TV linkimi koyacağım. Game TV ücretsiz bir şekilde indirdikten sonra oyunların ustası yazarak ya da açıklamalara bırakacağım linke tıklayaraktan Game TV linkine benim loncama gelip arkadaşlar orada oluşturduğum ödüllü turnuvalara katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Gelin efendim Game TV ama hesabımın içerisindeki kostümlere hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce şapka kısmından başlıyoruz. Benim için çok keyifli bir bölüm olacak. Hızlı hızlı sizlere göstermeye çalışacağım. Merak edenler durdurup da inceleyebilirler hesabın içerisindeki kıyafetleri vesaire. Şimdi şapkalara geldiğimizde arkadaşlar işte burada Kobra setimiz var. En önemlilerinden ben bahsetmek istiyorum sizlere. 7+3'lerden. Mesela 7+3 bir kombinimiz var burada. Bu arada hepsi var zaten. Setin tamamı var. Bu da 7+3 atölye olması lazım arkadaşlar. Mesela bu da var. Geçelim. Bu 7+3 atölye mi? Yok değil. Bu 7+3 atölye değil. Evet, burada başka neler varmış abi? Hızlı hızlı bakalım. Onun aşağısına böyle sevdiklerimden yola çıkalım arkadaşlar. Başka ne var? Mesela arkadaşlar Ragnarok'un yine çok tatlı bir kostümü. Bu da 7+3 olabilirdi veya 7+2 bilmiyorum ama çok tatlı bir şapka bence. Hemen devam edelim. Evet, bu 7+3'tü kesinlikle. Bunun da seti var. Ve kesinlikle şapkalarda en favorilerimden biri bu. Bu da 5+2'siydi. Aynı şeyin 5+2'siydi bu da galiba. Bu da bende mevcut. Efendim burada bir tane tabii ki de Elite Pass'ten çıkan bir şapka var. Bu da çok güzel gerçekten, böyle kendinizi kral gibi hissettiren bir şey. Hesabın içerisindeki kostümleri göstermeye devam ki. Sadece like atmanız bana ve yorumlarda da abi gelsin demeniz bu serinin devamı yeterli olacak arkadaşlar. Haberini vereyim efendim ve devam edelim buradakileri açmaya. Bu da herhalde aynı şapkanın değişik bir kostümü. Bunu zaten geçen de videoda almıştık arkadaşlar. Bunu kulüp altını mıyla bir şeyle almıştık ama hatırlamıyorum şimdi neyle aldım ya. Bir şeyle takas etmiştik. Ve diğer şapka koleksiyonlarında bu şekilde arkadaşlar. Hemen gözlüklere gelelim. Burada maskeler de var. Bu mesela 7+3 bir atölyenin maskesi. Bu da harika bir maske bu arada arkadaşlar. 7+3. Bu küple satılıyordu. Bu da bence şekil. Burada yine çok güzel bir uzaylı kafası var arkadaşlar. Bu da bence benim en favorilerimden biri. Bence değil yani. Bence çok güzel. Benim de en favorilerimden biri. Böyle hızlı hızlı geçmeye devam edelim. Başka bakalım ne varmış ne yokmuş hesabın içerisinde. Mesela bu da 7+3 atölye olması lazım arkadaşlar. Bu da bence harika. Şekil itibariyle ve efekt itibariyle güzel bir kostüm. Mesela bu da yine aynı şekilde güzel bir kafa. Burada yine güzel bir maske var arkadaşlar. 7+3 atölyenin maskesi bu da. Gözlüğünün, şapkasının maskesi. Hemen devam edelim arkadaşlar. Başka bakalım ne varmış. Mesela bu da çok böyle uzay Uzaylı temasına uygun güzel bir şey bu da. Böyle hızlı hızlı geçelim. Bu da bence çok tatlı efendim. Böyle devam edelim. Mesela bu da güzelmiş. Bunda da animasyon yokmuş ama bunda. Ya pembelerde animasyon zaten çok az ya, hatta yok diye biliyorum ben pembelerde animasyon. Evet. Bu nasıl maske lan böyle? İlginçmiş arkadaşlar. Neyse devam edelim. İlk defa görüyorum. Ve tabii ki de çoğu kişiye göre çok nadir bir eşya kendileri. Şeytan maskesi. Herkesin çoğunlukla dikkat ettiği hesap böyle hesapları incelerken maske diye düşünüyorum arkadaşlar bu maskeye. Evet, diğerleri de böyle. Benim mesela fark etmedim ama sizin fark ettiğiniz, oha bu da mı varmış dediğiniz şeyleri de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel gördüğüm kostümleri sizlere göstereyim. Siz zaten diğerlerini görüyorsunuz arkadaşlar ama böyle güzel gördüklerimi ben size göstereceğim. Mesela şu 7+3 bir atölye. Bunun mesela seti de burada arkadaşlar. Zaten maskesini göstermiştim. Mesela şu kostüm de arkadaşlar bence 10 numara bir kostüm. Devam edelim üstlerden. Mesela şöyle bir şey varmış. Bu da mesela hani elit duruyor, anladın mı? Güzel duruyor arkadaşlar. Mesela ben bunu da çok beğeniyorum abi ya. Bu da inanılmaz bir kıyafet bence. Mesela bu da benim favorilerimden biri. Şöyle favorilerime bakalım. Mesela Erkan abinin favorisi de bu arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, onu da bu bilgiyi de verdikten sonra 7+3 bir atölye yine efsane bir kıyafet diyemeyeceğim. Ama 7+3 yani kullanılır mı? Kullanılır. Ki kullandığım da oldu ama ya efekti yok. Efekti olmaması bir tık beni soğutuyor kıyafetten. Özellikle 7+3 şeylerin, kıyafetlerin efekti olmalı diye düşünüyorum. Çok kaba bir kıyafet. Bunu da kullanmadım hiç. Evet, burada yine şu maskenin zaten kıyafeti var. Şöyle bir tık daha aşağılara gidelim arkadaşlar. Mesela benim en beğendiğim kıyafetlerden biri abi. Bu da bu arada kullanılabilitesi yüksek. Bu zaten yine Elite Pass'ten gelen. Bu da Elite Pass, bu da Elite Pass. Bunlar hep Elite Pass. Sonra bu yah gününe özel olarak gelen bir kıyafetimiz varmış. Bu çok önemli değil. Evet, şöyle birazcık daha inceleme devam edelim. Bu zebra kafasının kıyafetiydi değil mi? Aynen. Doğru hocam, doğru. Cristiano Ronaldo kıyafeti var. Başka böyle dikkatimi çeken yine böyle eski çağlara şey, bunun 7+3'ü vardı. Bu 5+2'si sanırım, aynen. Bu 5+2 bir kıyafet. Bu da yine animasyonlu ve bu da güzel arkadaşlar ama bunun 7+3 çok daha güzel ve ben çıkartamamıştım maalesef. Ama o da güzel. Aa, bu da güzelmiş lan. Başka ne var ne yok hep beraber görelim. Şu gömlek de bu arada eskileri anımsatıyor. Bu da güzelmiş. Şöyle hızlı hızlı bakacağım. Geçeceğim. Siz dediğim gibi durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bir kıyafete benziyor. Devam edelim efendim. Burada bir kıyafetimiz var. Oha, bu neyin tamamıymış? Ha, tavşan kıyafetinin. Bu da güzelmiş ama bu arada. Evet, devam edelim bakalım ne var. Burada bir basketbol kıyafeti. Burada eski Tarkan filmleri vardı ya, onundaki üste benziyor. Okey. Başka başka hocam. Street Fighter etkinliğine özel olarak gelen. Şöyle birazcık daha aşağılara inelim arkadaşlar. Şöyle siyah kazak muhabbeti vardı. Zamanında siyah kazak çok popülerdi. Siyah kazak da bende mevcut arkadaşlar. Siyah kazağı da hatta size göstereceğim bir. Ama bulabilirsem. Evet, burada siyah kazağımız da mevcut arkadaşlar. Bu da çok oyunda mesela popüler bir kıyafet. Hemen şortlara geliyorum efendim. Şortlara geliyorum. Şöyle yani altlara geliyorum. Altlarda da arkadaşlar şöyle en beğendiklerimden en beğendiklerimi bir sizlere göstereyim. Şöyle geçelim hızlı hızlı. Mesela burada hocam kullandım zaten bunları videolarda arkadaşlar. Mesela ben bunu da kullandım videomda. Bu da çok hoş. Mesela buradaki detayı gerçekten hoş. Başka bakalım şöyle önemli 7+3 atölye yine bu aynı şekilde. Ragnarok'un bir altı var. Bu da bence çok hoş bir alt efendim.
Orta Doğu ve Balkanların en max hesabını tanıtmaya devam ki. Videolarda en çok kullandığım altlardan biri yine 7+3 atölye. Şöyle hızlı hızlı inelim. Mesela bu da çok güzel bir alt arkadaşlar. Yine 10 numara bence. Bu da yine 10 numara bir alt. Aynı zaten benziyorlar. Hatta renkleri farklı diyebilirim. Bu da aynısı. Başka şöyle bakalım. Şu önemli olarak gördüğüm herhalde. Fazla da yok arkadaşlar. Yani burada çok aşırı kullandım. Mesela bu da güzel tatlı bir alt. Aşırı kullandığım bir alt. Mesela bu da güzel abi. O gömleğin altını mesela böyle eski temayı yansıtabilirsin. Güzelmiş. Bu da gideri var gibi gözüküyor ya. Evet, bu da iyiymiş. Şöyle birazcık daha aşağılara inelim bakalım. Böyle ilgi çeken değişik bir şey var mı? Şu biraz değişikmiş. Yani bak bu da güzel. Ya böyle eski tarza yakın şeyleri seviyorum arkadaşlar. Mesela o Tarkan kıyafetinin altı tam Tarkan oldum. Vallahi bak var ya. Tarkan bir gün videosu çekelim arkadaşlar. Tarkan konseptimiz. Şu da tatlıymış. Değişik. Yılbaşı temasına özel bir kostüm. Yılbaşı videosunu aslında çekilebilirmiş. Neyse artık başka yılbaşılara kalsın diyelim ve arkadaşlar herhalde alt olup da en önemli olan herkesin baktığı şeye bir göstereyim sizlere. Melek pantolonu hocam. Melek pantolonu da bende mevcut arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Melek pantolonu da bu hesapta tabii ki de mevcut. Ayakkabılara gelelim. Ayakkabılar bence benim en önemsediğim şeylerden biri. Var. Bunlar da çok güzel ayakkabılar arkadaşlar. Her kombinin altına giyilebilecek ayakkabılar. Ve son şeylere de geldik. Burada da diğer böyle değişik ilginç kostümlerle videolar çekiyordum. Onlar var arkadaşlar. Bir Free Fire Max bölümünden sonuna geldim. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.